Selamlar. Hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Ben kaydı alırken bu üçüncü bölümün kaydı olacaktı bu arada. OBS'ten mikrofonumu kapatmışım farkında olmadan. Büyük bir mallık yaptım yani anlayacağınız. O yüzden bu videoda tamamen ben kendim yani ara ara eklemeler yaparak halledeceğim. Şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Videoyu izleyeceğim. Ondan sonra tamamen kendim sesler ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Bu arada şu an saat sabahın 5.47'si. O yüzden ses tonundan dolayı bağışlayın. En son bildiğiniz üzere Karadeniz'i aldık. Ege'yi, ilk denizi miz yapmaya çalıştık. Ki şu an iki toprağı almadık. Onlar var sadece. Şimdi Memlük'e gireceğiz. Memlük'ten normalde Maldivler yapmayı düşünüyordum. Ondan sonra da Avustralya'ya gitmeyi. Lakin Maldivler şu an Vijayanagar'da. Açıkçası almayabilirim. Devam edelim. Orduların hepsini Memlük sınırına getiriyorum. Memlük Savaşı ile bu Memlük'ü eyalet alma savaşı ile Memlük'ün tamamını almayı planlıyorum. Memlük'ü tıkladık. Şimdi Memlük Savaşımızı başlatacağız. Conquest olarak girmeyeceğiz. En altta bu eyalet yapmak için özel kasus bellimiz ile gireceğiz. Savaşımızı başlattık. Yanında Akkoyunlu da geliyor. Akkoyunlu'yu Hasankeyf ve Dulkadir vasallarıma yedireceğim. Yarı yarıya. Galiba tamamını alamayacağım onu da. İkinci savaş tamamını hallederim. Memlük ise tamamını eyalet olarak alacağım. Hemen kaleleri kuşatmaya başladım. Parasal olarak da sıkıntıdayız şimdilik. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Trabzon'daki ordumu Kuşatmayı kaldırması için gönderiyorum. Bakalım. Fena harcadım. Hemen peşlerinden gidiyorum. Amacım wipe atmak. Muş'ta sıkıştırdım onları ve nice. Wipe'ımızı attık. Rakka, Urfa, Diyarbakır ve Erzincan'ı Dulkadir'e veriyorum. Mardin, Muş ve Erzurum'u da Hasankeyf'e vereceğim. Sıkıntı yarattı. Rakka'yı Hasankeyf'e vereceğim. Aynen. Tamam. Akkoyunlu'yu kendi içimde bırakacağım. Ki diğer devletler almasın. Daha doğrusu bir tek Akkoyunlu olabilir. Onu da almasına müsaade etmiş olduk. Bundan sonraki hedefimiz büyük ihtimalle Karakoyunlu olacak. Devam edelim. Küçük birlikler ile Mısır tarafındaki şehirlere birine bir carpet siege atıyoruz. Bu bölgede Memlük'ün ordusu vardı. Niyetim sıkıştırmak, adım adım gidip hem birliklerim tek yememesi, tek yemelerini istemiyorum. Hem de hızlı bir siege alanı yaratmak. Zaten bir bir yapmamam daha iyi oldu. Çünkü alan küçük olduğu için daha uygun olacağını düşündüm. Atıyoruz ve gördüğünüz üzere Memlük ordusunu sıkıştırdık. Hemen ordumu toparlayacağım. Sadece bir ordumu Kus şehrine gönderdim. Eğer doğru okuduysam. Aslında eyalet olarak alayım ya. Daha iyi olur. Memlük'ü eyalet olarak alacağım. Evet, an itibariyle eyalet Mısır oluşmuştur. Şöyle göstereyim. Hemen görevimizi alalım.
Yani Tunus kısmına gitmeyi düşünmüyorum. Buradan aşağı devam edeceğim. Dümdüz yardıracağım. Çünkü bölüm bitmesini istiyorum. Bu arada eğer isterseniz böyle bölüm bölüm de yapabilirim. Veya söylersiniz. Yani yorumlarda belirtirsiniz. Görevleri tek bir bölümde bitiririm. Yani tek videoya toplarım. O da en fazla 10 ila 20 dakika. Ya 10 olmaz da bir 20 dakika tahminimce video süresi olur. Birçok yeri keserim. Zaten toplam 4-5 saatlik bir video olacak. Yani kaydettiğim videodan bahsediyorum. Bunu size büyük ihtimalle 20 ya da aynen 10-20 dakika arasında veya 10 direkt 20 dakika civarında bir şeyle sunabilirim diye düşünüyorum. Karakoyunlu savaşımı başlatıyorum. Reconquest olarak başlatacağım. Hem daha az agresif expansion verir. Karakoyunlu'ya savaşımızı başlattık ve ordusunu hemen yakaladık. Wipe atacağım hemen. Wipe atmayı düşünüyorum. Wipe'ımız hayırlı olsun. Bohemia Macaristan'la savaşa girmiş. Hemen hangi toprakları istediğimi seçiyorum. Arnavut topraklarını alacağım. Bir de Macaristan'ın topraklarını alacağım. Yanılmıyorsam Transilvanya ile eyalet oluşturuluyordu. O eyaleti oluşturabilirim. Neyse. Savaşımıza devam edelim. Muşaşa'yla barış şartlarım böyle. Hassa toprağını oluşturacağım. Onu da hemen vasal almaya çalışacağım. Bohemia Arnavutluğu savaştan çıkardı. İki toprağını da bana verdi. Teşekkürlerimizi borç biliriz. Bu toprakları Şirvan'a verdim. Hemen Karakoyunlu ile barışımızı sağlıyoruz. Şirvan vasalım, şu kadar toprak veriyorum. Kendim de şu toprakları alacağım. Hasankeyf'i zaten şu an anneksliyorum. Topraklarını alacağım onların. Eğer şu an ona toprak verirsem annex süresi uzar. Ben uzamasını istemediğim için toprakları kendime aldım. Hassa da artık bizim vasalımızdır. Velhasıl videoyu burada bitiriyorum. Zaten Macar Savaşı da artık bitti. Kendime şuraya bir ordu kaydedeceğim. Sürekli ona göre bir ordu atarım.
Klasik bir şey olsun. Tamam, yeterlidir bu. Seviyemizi alalım. 4. bölümde görüşmek üzere.